Selamünaleyküm Fatih Ustacığım, kolay gelsin.
Evet, aleyküm selam hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Evet, şükürler olsun.
Maşallah, şu anda kurban bıçaklarını biliyoruz.
Şükürler olsun. Aynen öyle ve su taşıyla.
Hay maşallah. Abi kaça biliyoruz bıçağı?
Evet, tane 2 lira.
Tane 2 lira.
Aynen.
Abi şu anki su taşı değil mi?
Su taşında.
Şu yandaki ne abi?
Tabii. Kösele o da.
Kösele. Hay maşallah. Abi nasıl, hareketlilik var mı?
Şükürler olsun.
Şimdi her tarafta bir bıçak bileyici var. İhtiyaç mı yoksa?
Şu andaki ihtiyaçtan o bunlar.
Değil mi? Kurbandan sonra kimseyi bulamazsın de.
Aynen öyle. Kesinlikle yok. <laughs>
Şimdi makine alsak para kazanır mıyız? <laughs> Değil mi?
Yani onu bilmek lazım.
Bir deneyeceksin de. Abi buradan Çankırı halkına sizi tavsiye edelim değil mi?
Aynen öyle.
Yerimiz nerede abi şu anda?
Bulvarda Vizyon Biçeğiz'in direkt önündeyim.
Abi hemen tavsiye eder misin abimizi?
Tabii abi, tavsiye etmez miyiz ya?
Kesinlikle.
Fatih abimiz bizim büyüğümüz.
Allah razı olsun. Şöyle geç abi istersen. Seni de alalım.
Abi hiç yakışıklı değilim şimdi.
Tamam. <laughs> Ya yapma ya.
Hafif Fatih abi kendine iyi bak.
Abi kolay gelsin. Var mı abi isteğin?
Teşekkür ediyorum.
Müşteri...
Tüm bir Çankırı'nın bayramı da mübarek olsun.
Allah razı olsun. Herkesi bekliyoruz.
Bekliyorum inşallah.
Abi kolay gelsin, iyi günler. Allah'a emanet olun.
Cümleyle, cümleyle.
Sağ ol abi, sağ ol.